Hepinize, hepinize merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizle <clears throat> Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bu arada arkadaşlar şurada e, şey verildi. Mega kutusu verildi. Yani siz ne çıkardınız yorumlara yazın. Bana Kızıl Mecha Finx çıktı. Yemin ederim. Kızıl Mecha Finx. Oğlum çok güzel lan. Ama arkadaşlar keşke normal Mecha Finx çıksaydı. Ama olsun. Bu da renk seçeneği arkadaşlar. Yani siz ne çıkardınız yorumlara yazın. Hemen. Ha, tamam. Hayal geldi. Hı. Arkadaşlar bunun atışı falan çok güzel. Yani bayağı iyi. Bayağı iyi bu Mecha Finx'in. Bu Mecha Finx'in atışı bayağı iyi. Bir dakika. Hey, görüş attı. Görüş attı. O zaman bunu Ana. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine başladım. Yani bu çok güzel bir kostüm. Ama keşke bunun yerine Mecha Finx çıksaydı. Ama bu da güzel. Ben rengini pek sevmedim. Rengini pek sevmedim arkadaşlar. Ama güzel kostüm. Yani fena değil. En azından Finx'te bir kostümüm oldu. Mecha Finx. Lan oğlum bu ne? Saklambaç mı oynayacağız? Bu ne lan? Sanki arkadaşlar hani olur ya böyle karanlık yerler. Aynı, aynı oradayız. Sanki orada gibiyiz. Bir dakika. Ha, Griff. Griff. Ha. Hay. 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 Hayır.
Neyse arkadaşlar, en azından kupamızı aldık. Hmm. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar, Nita'nın Dustin Nita kostümüne bir özellik eklendi, fark ettiniz mi? Ee, böyle elinde eskiden de sadece eline savuruyordu ee, Nita. Demogorgon'u çağırıyordu. Ama bu sefer elinde çikolata var Nita'nın, bakın. Bakın gördünüz mü, elinde çikolata var. Yani bunu eklemişler. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu, ha bunu göstermiştim. Arkadaşlar Yahya'yı eklemek isteyenler, bu da benim kankam olur. I D'si bu. Bakın bu Honest Imp, Imp Yahya. Bir dakika. Bir dakika. Senin kaç gündür? Oha, yirmi gündür oyuna girmiyor. Bu Lidya kim? Acaba Rafa'nın ikinci hesabı mı? Herhalde. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Devam edelim bize arkadaşlar. Bunu kaydı durdurmak için buraya da aman. Aa, tik var, emz var. Bak Mortis sıkıntı yaratabilir. Bu yüzden çalıya saklanacağız. Hadi. Aha. Kus. Kas orada. Kas orada. Oo, orta. Oha, ortada kaç tane yük var. Bırak lan. Onlar benim. Tamam mı? Onları hiç kimseye yar etme. Oh oh oh. Bugün de doyduk. Lan Fink. Adam ol lan. Öldür. Abi ben ne demek kazanacağım? Ne demek kazanacağım? Benim altıncı olmam lazımdı. Niye yedinci oldum? Neyse.
Bu arada arkadaşlar dün, dün karakterler yine silindi ama bugün geri geldi. Burada da inşallah kupa kutusu çıkar. dört yüz milyon alışı yapmaya çalışacağız. Bakalım ne çıktı. Aa, lan bu son günmüş. Oha. Arkadaşlar bu son günmüş. Bu ne lan? Supercell Goyle. Oha, Supercell kostüm mi kostümleri mi getirecekmiş? Neyse arkadaşlar devam edelim. Hayatta kalan tek kişi. Oha, birinde de Mecha Finx var bakın. Benim yanımda. Yanımda değil de. Yanı başında yanımda. Gel Feng gel. Feng nerede? Az önce buradaydı. La bak kutulara yaklaşınca gözüküyor. Yoksa gözükmüyor. Niye? Ben bunu hiç sevmedim ya. Ben normal oynayacağım. Hı? Böyle işte. Ha, hiç kimsede kızıl Mecha Finx yok. Ya da Mecha kostümü yok. Haha. Yani kostüm bende. Tamam mı? Doğru. Tamam lan. Yok. Yok nerede? Nerede? Ha, oraya gitmiş. Tamam. Biz buraya yükümüzü alalım. Bak hele bak nasıl kırıyor yükleri. Ben sana göstereceğim. Lan ne oluyor orada? Aha. Aha. Oley. Öldü. Ama ben de öleceğim. Aha gel. Gel. Gale'i öldürelim. Ölürüm. Ölmüyormuşum. <laughs> Oha çok iyi lan. Ha birinci aldık. Oğlum bu Mecha Finx kasmayacak. Hani tam Mecha Finx. Oha efsanevi arkadaşlar, videoda efsanevi çıktı. Bakın.
Bu ne süperse seni babaannene selam yollayacağım. Bu ne arkadaşım? Ha, çıkmışlar. Yolan çıkmamışlar. Neyse. Devam edelim. Az önce birinci olmuştuk. Şimdi de birinci. Oha, dişi poku var. Bende de var. Çünkü ücretsiz verdi herkese. Hmm. Keşke tek bana verseydi. Neyse. Ama niye herkese verdi? Tek bana vermesi gerek. Ha doğru lan, bu topluluk etkinliği olduğu için. Herkese verdi o yüzden. Aha. Hmm. Cookie. Lan. Oğlum. Oğlum yavaş. Ok yollama ya. Oğlum. Hı, hı. Ne oldu? Ne oldu? Bir boka yaramadı ki. Ultiyi boşuna attım zaten. Hayır. Hayır. Oraya gitmeyeceğim tabii ki de. Orada bombaları ver. Gel lan buraya. Ha. Öldürdük. Aha Edgar. Edgar. Edgar öldü. Edgar. Hayır. Beni öldüremeyeceksin. Süper sesinin babaannene selam yollayayım gerçekten de. Bu ne? Aa. Ki görevi bitirmişiz. Ama hiçbir şeye yaramıyor ki zaten. Ya pes bitirdik biz. Arkadaşlar bu arada bana şu efsane videon um, Mac çıktı. Evet, Mac çıktı. Ne oynuyordum videoda ama size söylemeyi unuttum. Şu ellinci kademenin efsanevisinden Mac çıktı. Bakın şurada. Şuradan Mac çıktı. Yani onu söylemiş miydim bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arkadaşlarım da bunlar. Beni arkadaşım. Oğlum. kırk üç bin kırk üç bin sekiz. Aman.
Arkadaşlar bu arada biri benim kulübümden çıkmış. Yani ben başkanım ama Kadir çok kupalı olduğu için, yani bizim kulübün çok kupalı oyuncusu olduğu için o benim başkan yapabilir tek. Dur ya, şu kupayı da düşüreyim arkadaşlar. İşte yükselteyim, düşüreyim de dört bin beş yüz tamam. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Kendimi çok mu kaptırdım? Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Aa, neyse. Çok pardon. Ben Dynamike. Adam sen yanıma gel. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Aa, elma. Aha çıktı. Dynamike. İlla ki siz buraya geleceksiniz. <laughs> Lan oğlum. Ne oluyor lan? Ben şunu kafaya koydum. Ölmedi. Sonunda be. Şu ultiyi de atayım. Ya ulti hiçbir boka yaramadı ki zaten. İnternet niye çekmiyor? He, alttakiler bağlanıyor arkadaşlar. Tamam. Alttakiler bağlandığı için. Lan bu ne? Lan bu ne arkadaşlar? Yani. Aha, hesaplaşma. Kesin yenildik. Lan oha, oradan nasıl vurabiliyorsun sen Dynamike? Sen ayı mısın, hayvan mısın? Nesin böyle ya? Destansı hiçbir şey çıkmadı mı? Aa güzel lan. Ben de arkadaşlar tüm karakterlerime rozet almaya çalışıyorum. Bakın mesela bunda kaskı rozet var. Hatta alabilirim. Üzgün rozet. Hiç böyle rozetleri tamamlıyorum ben. Çünkü niye arkadaşlar? Oha, bir tane şey tamamlanmış değil mi? Bilelim. Aldık Ender çıktı. Hiçbir şey çıkmadı.
Usta Ember. Durdurulamaz. Ama bir dakika arkadaşlar. Şuralarda bir yerde sana bir heh, sana bir şurada. Hiç. Çünkü aa, sıradan rozet. Bu efsanevi kostüm müydü? Herhalde. Şu an Mecha efsanevi de bu. Ana! Bu da efsanevi lan. Çok iyi. Çok iyi. Keşke bu çıksaydı ama ya. Ama bu da ya. Neden lan? Üç tane efsanevi kostüm. Üç tane mi, ne alaka? Tamam, bugün. Bunu bugün çıkarttım zaten. Öbür ikisi hangisi? Ha, bununla. Ee, bununla şu. Keşke Kenji'yi çıkarsam ya ama çıkaramıyorum. Neden çıkaramıyorum? Vay. Tüm Peşer kostümlerini tamamlamış. Ama D J Poco ve Ritim Sihirbazı Poco hariç. Bir, iki, üç tane daha maçı tak sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hatta bu maçtan sonra da bitirebilirim belki. Tung. Ne diyor oğlum? Tung tung sahur de. Haha ezik. Sana da ee, karpuz. Bu neydi? Kostümün adı neydi? İşte sana da şeyin ender kostümü mü var? İh ya. Ya yemin ediyorum tek girsem daha çok şey yaparım. Kupa kasarım bunu. Rastgele oyuncularla olmuyor. Hı. Ha, Kenji. Aha. Öldürdü lan. Hafife almışım Kenji. Ama ben öleceğim. Kenji yardım etsene. O ölecek şimdi. Oğlum Finksler etrafımızı mı sardı ne? Allah Allah. Aa tamam. Elektronik bir şeyler atıyordum.
Finksler etrafımız. Gel lan buraya, yeter. Ha? Ben onu nasıl öldürdüm? Şöyle yaptım. Neyse. Şöyle yaptım ben. Şöyle yaptım, öldü. Nasıl ölebilir bu? Hayır. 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 Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadarlık olsun. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu bitireceğim birazdan. Ne ara on altı dakika oldu. İşte yirmi, yirmi dakika, evet. Şunları yükleyik. Yükle savaşmıyorum. Aa. He. He, tamam. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki oyunu videolarında görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın ve abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, kankamın kanalı da bu. Yani bu, buna da abone olun. He. Buna da abone olun arkadaşlar. Kankama da. Ve şu kankama da abone olun, bir dakika. Evet arkadaşlar, bu kankama da abone olun. Az önceki, az önceki konuştuğum kişiler kanalları bunlar. Bunlar. Yani abone olmayı unutmayın. Bakın. Bir dakika. Burada oyunu bıraktım diyor arkadaşlar ama bırakmamış. Vazgeçmiş. Yani ikisine de abone olun. Görüşürüz. Bay bay.